Bu kitap İzmir Atatürk İl Halk Kütüphanesi Görme Engelliler Bölümünde yalnızca görme engellilerin yararlanması amacıyla seslendirilmiştir. sıfır beş on iki bin dokuz yüz elli bir tarih ve beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun ek on birinci maddesi gereğince bu kitabın herhangi bir şekilde yayınlanması veya ticari amaçlarla çoğaltılarak satılması kesinlikle yasaktır. Kitabın tanıtımı. Kitabın adı Hala Yazıp Çizecek Birkaç Satırım Kaldı. Yazar Tamer Şahin. Kitabın türü Anı. Yayın evi Truva Yayınları. Seslendiren Elif Sertuç. Arka kapak tanıtımı. Barış Manço'yu bir de yirmi yıllık menajerinden okuyun. Barış isyan eyleme, yıllar akıp gidiyor, ömrümün sonbaharında. Fazla vaktin kalmadı, giden geri dönmüyor, ömrümün sonbaharında. Hala kalem tutacak bir parça gücüm kaldı, ömrümün sonbaharında. Hala yazıp çizecek birkaç satırım kaldı, ömrümün sonbaharında. Barış Manço. Tamer Şahin. yirmi altı Kasım bin dokuz yüz elli üç tarihinde Adana'da doğdu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Saklambaç Fotoroman Kralı seçildi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Neşeli Günler adlı filmde Adile Naşit ve Münir Özkul'un en büyük oğlunu canlandırdı. bin dokuz yüz seksen bir senesine kadar reklamcılık sektöründe çalışmalarda bulundu. Bu yıldan itibaren bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar merhum Barış Manço'nun menajerliğini ve yediden yetmiş yediye adlı televizyon programının yapım sorumluluğunu üstlendi. Bu çalışmaları esnasında yüz kırk sekiz ülkeyi gezen Tamer Şahin, şu anda kültür ve sanat organizasyonları yaparak hayatını devam ettirmektedir. Adam olacak gençlerden ön söz. Adam olmak için yola çıkmış, Barış Manço'nun programlarıyla büyümüş ve belki de o programlara katılabilme umudunu hep taşımış bizler, şimdi onun adına bir şeyler yapabilmek için kolları sıvadık. Sayfaların birleşmeye başladığı ilk andan elimizde tuttuğumuz kitabın son haline kadar her anı heyecanla geçen bir süreç yaşadık. Onun gibi bir sanatçının anısına yakışır bir şekilde elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Barış Manço gibi hayatını dolu dolu yaşamış ve topluma mal olmuş bir sanatçı adına yazılan bir kitabın hazırlık aşamasında bulunmak, ona ait, çoğunluğun bilmediği bilgileri onun en yakınındaki insandan, Tamer Şahin'den duymak, ilk ağızdan anlatılan anıları yaşarmışçasına dinlemek, bu kitabı hazırlayan bizler için büyük bir gururdu. Barış Manço'ya, yıllarca verdiği öğütlere, adam olabilmek için yola çıkmış bizlerden küçücük bir teşekkür. İrem Özel, Merve Örgüt, Safiye Gül Avcı, Truva Yayınları, Eylül iki bin beş.
Lale Manço, Ön Söz. Birikmiş bu kadar çok anı olunca insanın içi dar geliyor. Paylaşmak istiyor herhalde. Tamer de bu çok özel insanla bu kadar yakın yaşanan bir hayatı sevenleriyle paylaşmak istemiş. Tamer Şahin'le bu on dokuz yılı beraber yaşadık. Biz ekip arkadaşıydık. O emir subayı ise ben de albay falandım herhalde. Barış Manço da Genelkurmay Başkanı. Şaka bir yana hepimiz Barış'ın kumandasında Barış Manço müessesesi için çalıştık. Keyifleri de, zorlukları da paylaştık. Kitabı okurken bir anı, bin anıyı sürükledi peşinden. Daha hala söylenecek bir şeyler var. Tamer güzel bir demet sunmuş okurlara. Yoksa daha iki, üç cilt yazması gerekirdi herhalde. Ama kendi gözünden, kendi yorumlarıyla, kendi Barış abini anlatıyor. Kadıköy, Eylül iki bin beş. Eşim Lerzan ve oğlum İlker'e. Tamer Şahin, Önsöz. İnsan bir duyguyu, bir güzelliği paylaşmanın tadını aldı mı, ileride bundan vazgeçmesi çok zor. Evet, paylaşmanın hazzını tam olarak Barış abiyle tatmıştım. Onu ilk gördüğüm andan ölümüne kadar geçen zamanda karşımda derin bir düşünce ve kültür adamı olan Barış elçisi vardı. O tüm birikimini, kültürünü cömertçe, sıkılmadan ve tüm içtenliğiyle yediden yetmiş yediye herkesle paylaşmaktan yanaydı. Onun soluduğu havayı soludukça, yeri geldiğinde gecemi, gündüzümü yanında geçirdikçe paylaşmanın onunla ne kadar iyi bütünleştiğini fark etmiştim. Arkama dönüp bakınca daha ilk günden kurulan o samimiyetin, dostluğun, daha da ötesi kardeşliğin sıcaklığını hala yüreğimde hissediyorum. Uzun seneler yanında bulunan bir dostu, emir subayı olarak benim de onu sizlere, sevenlerine anlatma, içinde barındırdığı eşsiz hazineyi sizlerle paylaşma zamanım geldiğini düşünüyorum. Ölümünden altı sene sonra bile Barış'ı anlatmaya değer kılan şey, onun birçok sanatçıdan farklı olan hayata karşı duruşu ve düşünceleridir. Onu çalışanlarının gözünde vazgeçilmez yapan, onlara karşı hiçbir kapris barındırmadan dostça bir tavır sergilemesiydi. Yeri gelince bizimle ekmeğini paylaşan, kendi elleriyle bize bir fincan kahve yapan, bir öğretmen gibi fakat hissettirmeden yanındakileri eğiten, herkesin yardımına hesapsızca koşan bir insana yakın olmak yakalanması güç bir mutluluktu. Yaşananları, hissedilenleri dile getirmek aslında o kadar zor ve ölümünden sonra o kadar acı verici ki. Herkesin gönlünde barış çiçeğini filizlendiren dünyalı Barış Manço'yu olabildiğince anlatmak benim için hem bir görev hem de vefa borcudur.
Barış abi adına yakışan bir şekilde yaşamış, kendine yüklediği barış elçiliğini başarıyla yerine getirmişti. Fakat kaçınılmaz acı bir gerçek var ki, ölümünden sonra adına yakışmayan üzücü iddialara maruz kaldı. Vefatından sonra yerlere göklere sığdırılamayan Barış Manço, kısa bir süre sonra da acımasız suçlamalara maruz kalmıştı. Kendini ve sanatını ülkesine adamış ve adımızı dünyalara duyurmuş bir sanatçıya yakışıyor muydu bunlar? kırk yıllık emeği hiçe sayılmış ve hayranlarının önünde küçük düşürülmeye çalışılmıştı. Vefatının üzerinden bunca sene geçmesine rağmen hala hayran mektupları eksik olmayan bu gönül adamının adını kirletmeyi bazı kesimler çok kolay sanmıştı anlaşılan. Vefatından sonra defalarca rüyalarıma giren ve hala düşlerimden eksik olmayan sevgili Barış Manço'nun kemiklerini sızlattılar diye çoğu zaman uykularım kaçar. Buraya dönmesi için ona tekrar bir şans tanınsa, arkasından yazılıp çizilenleri görünce zaten bir kez daha ölürdü diye düşünmeden kendimi alamıyorum. Evet, meyve veren ağaç taşlanırdı her zaman ama ona yapılanlar akıllara sığmaz bir mantığın ürünüydü. Hayattayken onun adına sığınarak rant elde etmeye çalışanlar vefatından sonra kolları sıvamıştı. Düşünüyorum da bütün bunları hak edecek ne yapmıştı? İşte bu yüzden daha önce de söylediğim gibi bu kitapta bir takım şeyleri dile getirmek benim için bir vefa borcuydu. Vefalı hayranlarının ve bizim gönlümüzde yerini hala koruyan Barış abi için söylenecekler tükenmedi. Hala yazıp çizecek birkaç satır kaldı Barış abi için. Ona daha çok yaklaşmak için. Bahçeşehir, Eylül iki bin beş. Teşekkürler. Barış Manço gibi bir sanatçıyı anlatmak kolay değildi. Bu kitapta elimden geldiğince ona dair bilinmeyen şeylere değinmeye çalıştım. Bunların kitaplaşmasında yanımda olan ve desteğini esirgemeyen birçok insan oldu. Bu çalışmaya başlamamda bana gerekli destek ve cesareti veren M. Cemal Onu'a ve Şahsenem'e minnettarım. Kitaptaki anlatımlara katkıda bulunan Lale Manço, İnci Manço İlbay, Cengiz Ünlü, Ayşe Kar, Müfide teyzeye ve yardımlarından dolayı Sami Çelik'e, İrem Özel'e, M. Murat Dövüşgen'e, Merve Örgüt'e, Safiye Gülavcı'ya, Ahmet Bulut'a ve Keko Mustafa Baytanoğlu'na teşekkürü bir borç bilirim. Kitabın tanıtımı bitti.